Pek aziz ve muhterem kardeşlerim, hepinizi Allah'ın selamı, rahmeti, bereketiyle selamlıyorum. Bugün sizlere Adem Aleyhisselam'ın iki oğlu Habil ve Kabil kıssasını anlatacağım. Hazreti Adem'in iki oğlu Habil ve Kabil bir gün imtihan edilmek istendiler Yüce Allah tarafından. Allah onlara emretti ve dedi ki, benim rızam için her biriniz birer kurban keseceksiniz. Rivayetlere göre sürüsü olan Habil, sürüsü içerisinde en güzel, en semiz, en göze gelir koyununu aldı ve bir dağın tepesine bıraktı Allah'a kurban etmek üzere. Yine rivayetlere göre ziraatle uğraşan ve niyeti her daim e, art niyet olan Kabil, sepetin altına çürük elmaları üstüne de birkaç tane böyle görünsün diye birkaç meyve koyarak o dağın, aynı dağın tepesine bıraktı Allah'a kurban etmek üzere. Allah neticede Habil'in kurbanını kabul etti ancak Kabil'in kurbanını kabul etmedi. Yüce Rabbim Kur'an-ı Kerim'de bize bu olayı, bu kıssayı, geçmişte yaşanmış bu olayı Kur'an-ı Kerim'de bizlere anlatır. Ve Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme hitaben buyurur ki: "Vetlu aleyhim nebe ebney Adem bil hak." Adem oğullarının kıssasını onlara anlat. İz qarraba kurbanen, hani onlar kurban adamışlardı Allah'a. Fetukubbile min ahadihima, onlardan birisinin kurbanı kabul edilmiş. Ve lem yutekabbel minel ahar, diğerinin kurbanı kabul edilmemişti. Diğeri kurbanı kabul edilmeyen, kâle leaktulenneke, benim kurbanım niye kabul olmadı? Vallahi seni öldüreceğim dedi kardeşine, Habil'e. Ama kardeşi öyle bir cevap verdi ki kulağa adeta küpe olacak bir cevap. Bugün de adeta oruçlarımızı etkileyen önemli bir e, bilgiyi de içeriyor bu. Kâle innema yetekabbalullahu minel muttaqin. Allah sadece ve sadece takvalılardan amellerini kabul eder.
Bu kıssada elbette ki Allahu Teala'nın adanmış olan kurbanlara ihtiyacı yok. Burada aslında asıl amaç da bir kurban adamak değildir. Asıl amaç kişilerin niyetini imtihan etmektir. Asıl amaç iyiyi kötüden ayırmaktır. Onun için tarih boyunca hep Habil iyiliğin sembolü olarak zikredilir ve yaşanır. Kabil de hep kötülüğün sembolü olarak zikredilir ve yaşanır. Değerli kardeşlerim, Ramazan ve oruç açısından bu kıssayı değerlendirdiğimizde aklımıza şu gelebilir. Acaba Allahu Teala'nın bütün Müslümanların aç kalmasına mı ihtiyacı var ki Ramazan ayında bizlere orucu farz kılıyor? Hayır. Allahu Teala bizim halis niyetlerimizi imtihan etmek istiyor. Yine kurbanla alakalı başka bir ayeti kerimede Bismillahirrahmanirrahim. لَنْ يَنَالَ اللّٰهَ لُحُومُهَا وَلَا دِمَاؤُهَا وَلَاكِنْ يَنَالُهُ التَّقْوَى مِنْكُمْ. Onların ne kanları ne etleri Allah'a ulaşmaz. Allah'a ulaşan sadece ve sadece sizin halis niyetlerinizdir. Oruç da aynı şekilde halis niyetlerimizi sunduğumuz bir ibadettir. Oruç aç kalarak Allah'ın huzurunda yücelmektir. Yani mümin oruç tutarken şunu söylüyor. Ya Rabbi, eğer sen emrediyorsan, sen istiyorsan ve bunda bir hikmet var ki ben bunun çoğunu bilemem, senin rızan için aç bile, susuz bile ve her türlü dünyevi şehvetlerimden bile uzak kalırım, kendime ket vururum diyor insan. Değerli kardeşlerim, o açıdan oruçlarımızı bu bilinç ve hassasiyetle tutmamız gerekiyor. Yine böyle bir bilinç ve hassasiyetle oruç tutulmasını ifade eden Peygamber Efendimiz başka bir hadisi şerifinde men lem yed'a kavle zuri vel amele bihi leyse lillahi hacetun fi en yada'a ta'amehu ve şarabehu. Kim yalan söylemek ve onunla iş yapmayı bırakmayacaksa eğer oruçluyken Allah'ın onun tuttuğu oruca aç kalmasına, susuz kalmasına ihtiyacı yok. Yine başka bir hadisi şerifte Rubbe min saimin la yebqa min siyamihi illel cu'u vel ataş. Nice nice oruçlular vardır ki günün sonunda orucundan kendisine sadece ve sadece açlık ve susuzluk kalır, başka bir şey kalmaz. Çünkü böylelerine göre oruç tutmak sadece ağza ve mideye oruç tutturmaktır.
Ağza ve mideye oruç tutturmaktır. Halbuki oruç sadece ağza ve mideye tutturulmaz. Oruç göze de tutturulur. Oruç ele de tutturulur. Oruç dile de tutturulur, ayağa da tutturulur, kalbe de tutturulur. Hatta ve hatta bir büyüğümüzün de ifadesiyle özellikle sosyal hayatın içerisinde, sos-, e, sanal hayatın içerisinde çok yer alıyoruz bugünlerde. Hatta ve hatta bir büyüğümüz özellikle sosyal medya üzerinden oruçluyken birbirimizi kırmamamız gerektiğini ifade eden bir e, sözünde hatta ve hatta klavyelerimize bile, telefonumuzdaki klavye tuşlarına bile de oruç tutturmamız gerekiyor demişti. Demek ki oruç aziz kardeşlerim mahza sade bir aç kalmadan ibaret değildir. Aç kalarak terbiye olma ibadetidir. Aç kalarak Allah'ın huzurunda yücelme ibadetidir. Aç kalarak sevapları arttırma ibadetidir. Onun için Yüce Rabbimiz bir kutsi hadiste böyle oruç tutanları özellikle mükafatlandırmak ve onlara özel bir muamelede bulunmak amacıyla bir, bir kutsi hadiste e, cennette bir kapı vardır. Ona Reyyan kapısı den, denir ve o kapıdan sadece ve sadece oruçlular girecek buyuruyor. Yani böyle oruç tutanlar özel bir muamele ile e, Allah katında e, ödüllendirileceklerdir. Oruç hiç şüphesiz Rabbin rızasını kazandırdığı gibi bizleri cehennemden uzaklaştıran en önemli amildir. Ne kadar uzaklaştırıyor? Gelin Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hadisinden bunu anlamaya çalışalım. Buyuruyorlar ki Allah Resulü aleyhissalatü vesselam, Men sâme yevmen fî sebîlillâh ba'adallahu vecehehu minen nâri seb'îne harifen. Kim e, Allah yolunda bir oruç tutarsa, bir gün oruç tutarsa Allah onun yüzünü cehenneme yetmiş yıl uzaklaştırır. yetmiş yıl uzaklaştırır. O sebeple e, oruç değerli kardeşlerim sadece aç kalmak ve susuz kalmak değildir. Rabbin mükafatını elde etmektir.
Bizim oruç tutarak yaşadığımız sevinç sadece iftar ettiğimiz sevinç değildir. Hiç şüphesiz orucun en büyük fazileti ve en büyük sevabı Allah katında elde edeceğimiz sevinçtir. Ve bunu Allahu Teala gizli tutuyor. Bir hadis-i şerifte Hazreti Peygamber'in bizlere haber ettiğine göre inne lis-saimi ferhatan, oruçlu için iki tane sevinç vardır. Ferhatun izâ aftara ve ferhatun izâ laqiyallah. Ee, biri bir sevinci oru, orucunu açtığı zaman, iftar ettiği zaman, diğer sevinci de, asıl olan en önemli sevinci de Allah'la mülaki olduğu zaman, cennette ona verilecek nimetlerle karşı karşıya geldiği zaman. Bizler Allah bizleri affeylesin ama Ramazan geldiğinde kendimizi böyle bir olumsuz bir ortamın içerisine girecekmiş gibi algılıyoruz. Toplumda bazı insanlar vardır. Bazı insanlar vardır. Onun için e, Ramazan'ı böyle üzerinden atılması gereken bir yük gibi. Ya yine geldi bu Ramazan, artık aç kalacağız, susuz kalacağız, büyük oranda hiçbir şey yiyip içmeyeceğiz diyenler de olabiliyor. Ama biz Ramazan'ın gerçek anlamda takdirini bilseydik, tüm hayatımızın Ramazan e, olmasını temenni ederdik. Bunu Hazreti Peygamber bizlere haber veriyor. لَوْ تَعْلَمُونَ مَا فِي رَمَضَانَ لَتَمَنَّيْتُمْ اَنْ يَكُونَ الدَّهْرَ كُلَّهُ رَمَضَانَ. Siz eğer Ramazan'ın içerisindeki feyiz ve bereketi, ihsan ve ikramı bilseydiniz gerçekten ne olduğunu, tüm yılın Ramazan olmasını temenni ederdiniz. Ama bir ay oruç tutarak bir yılı, hatta ve hatta koca bir ömrü e, Ramazan kılmak mümkün müdür? Evet, mümkündür. Bunu da bilinçli olarak oruç tutmakla temin edebiliriz. Orucu sadece aç ve susuz kalmakla e, kalmaktan ibaret olmadığını anlama, anladığımız zaman orucumuzu bir hayat boyu adeta e, e, sürdür, sürdürebiliriz. Yüce Rabbim tuttuğumuz oruçları makbul eylesin inşallah. Yüce Rabbim e, kendisine sunduğumuz halis niyetlerimizi en güzel bir şekilde e, mükafatlandırsın inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.